Scarlet X cihazı nedir? Onunla ilgili bilgi vereceğim. Scarlet X cihazı mikro iğneleme ile e, radyo frekans e, olayını bir cihazda birleştiren bir cihaz, e, teknolojik bir cihazdır. Scarlet X ise bu alanda altın iğne veyahut da e, mikro iğneleme, radyo frekans e, mikro iğneleme cihazları içerisinde dünyada lider cihazlardan biridir. Amerikan menşelidir ve etkin bir tedavi sağlamaktadır. Scarlet X cihazı altın iğnelerin olduğu bir başlığı bulunmaktadır ve bu başlık kişiye özeldir. Ee, kişi de iki, üç veya dört seansta o yüz veya istenilen boyun bölgesi, gıdı bölgesi veya farklı bölgelerde e, iğne ile derinin altındaki dermal bölgeye ulaşarak kolajenleri ısıtarak orada bir aktivasyon, yenilenme, sıkılaşma sağlamaktadır. Bu nedenle bize e, özellikle yüz gençleştirmesinde, yüz derisinde sıkılaşmaya imkan sağlamaktadır. Scarlet X cihazı nerelerde kullanıyoruz? Özellikle dediğimiz gibi yüzde sıkılaştırma, sıkılaşma istediğimiz durumlarda, yani lifting sağlamak amaçlı, yüzün gerginliğini, güzelliğini sağlamak amaçlı, sarkık derinin giderilmesi amaçlı kullanmaktayız. Bunun dışında damarların mikro iğnelerle, radyo frekans yöntemiyle damarları yok ettiği için yine akne ve rozase tedavisinde de yine kullanmaktayız. Yine e, özel mod ve frekanslar ile e, leke tedavisinde kullanabilmekteyiz. Scarlet X cihazı cildi sıkılaştıran, tazeleyen, yenileyen e, bir etki sağlamaktadır. Gençlik ve güzelliğe, e, kaybedilen gençlik ve güzelliği yeniden kazanılmasını sağlamaktadır. Bunun yanında pigmentasyon bozuklukları dediğimiz lekelenme durumlarında, yine vasküler bozukluklar dediğimiz damarlanma, damar artışı, kızarıklık, telenjektezi gibi hastalıkların tedavisinde bize iyi bir tedavi olanağı sağlamaktadır. Scarlet X cihazının diğer e, klasik altın iğne cihazlarından ayıran en önemli özelliklerinden biri hem continue, sürekli e, ısı enerji verebilmekte hem de at, dalgalı e, ve aralıklı enerji verebilmekte. Bu cilt yapılanmasında, cildin yenilenmesinde hem e, yan etkilerin kontrolünde bize e, artı avantaj sağlayabilmekte. Bu nedenle de diğer cihazların önüne geçebilmektedir.
SCARLET X cihazı e, mikro iğnelerle boyutları e, derinliği ayarlanarak deri altına ince yerlerde daha e, küçük, e, daha kısa tutularak, kalın yerlerde daha uzun e, tutularak o bölgelere girişler sağlayabilmekte ve enerji vermektedir. Oradaki kolajeni uyarmakta, artı o bölgede büyüme faktörlerini uyarmaktadır. Bu nedenle hem uygulandığında hem de uygulandıktan sonra da aylar içerisinde etkisini arttırarak devam ettirmektedir. SCARLET X cihazı en başta e, cilt gençleştirmede, e, ince kırışıklıkların giderilmesinde, göz, gözeneklerin sıkılaştırılmasında, akne tedavisinde, yine e, akne izlerinin e, küçültülmesinde, azaltılmasında etkin tedavi sağlamaktadır. Yine e, birleştirerek hem rozase dediğimiz damarsal e, ve sivilcelerin oluştuğu gül hastalığında etkili bir tedavi sağlamaktadır. Damarları gidermekte, sivilceleri azaltmakta. Yine melazma veya güneş lekeleri gibi durumlarda SCARLET X tedavisi bize iyi sonuçlar verebilmektedir. SCARLET X tedavisi yüzün şekillendirilmesinde, yani sarkıklıkların giderilmesinde, gıdıların veya yağ birikimlerinin azaltılmasında yine bize yardımcı olabilmektedir. SCARLET X uygulamasının öncesinde bir lokal anestezik uygulama yapıyoruz. Bazen bunu da hastalar isteyemey- istemeyebiliyor. Eski cihazlara göre çok az bir ağrı hissi olabiliyor. Ve bu tedavi sonrasında yüzde biraz kızarıklık meydana gelebiliyor. Bu tedavinin belli bir süre içerisinde yine birkaç saat içerisinde o kızarıklık belirgin bir azalma sağlamakta. Ertesi günde etkisi kalmamaktadır. Ertesi gün genellikle daha sağlıklı, daha sıkı, daha gergin, daha parlak, daha canlı bir yüz ile insanların karşısına rahatlıkla rahatlıkla çıkabilirsiniz. SCARLET X tedavisinde tecrübeli bir, deneyimli bir hekim tarafından uygulanırsa genellikle e, komplikasyonla karşılaşmazsınız. Çok az bir komplikasyon hassas kişilerde belki biraz daha kızarıklık uzayabilir. Veyahut da işte yüksek dozlarda enerji verildiğinde o bölgelerde e, cilt yüzeyel yanıkları, e, kabuklanmalar veya lekelenmeler oluşabilir ama deneyimli insanlarda bunu gözlemlemezsiniz. SCARLET X tedavisinde hekimden hekime farklı uygulamalar olabilir. Biz genellikle hastalarımızda bir veya üç seans ihtiyaca göre planlamaktayız. Bunu yılda bir kez e, tekrarlaması etkinin e, kalıcılığını e, sağlamaktadır. SCARLET X tedavisi e, gerçekten Cihazımız oldukça yeni bir cihaz, teknolojik bir cihaz. Dünyada bu konuda lider bir cihaz. Bu cihazla iyi ve etkili bir tedavi, iyi bir etkili estetik bir görünüm sağlayabilmekteyiz. Bu cihaz bize geniş kullanım alanları ile birlikte etkin bir tedavi sağlamaktadır. SCARLET X tedavisi ile ilgili bilgi almak isterseniz bizlere çeşitli YouTube, Instagram, Facebook veya e-mailler üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz.